Evet. Artık giremeyenler de arada gördükçe alacağım. Hemen hızlıca gidelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ad eylem kullanılmıştır? Gelmek isteyen misafirin gitmek e, gitmek ev sahibinin elinde. Gelmek misafirin, gitmek ev sahibinin elinde. Gel kelimesi gördüğüm gibi makmek isim almış, e, isim fiil eki almış. Dolayısıyla bir isim fiile dönüşmüş arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük bağ fiil, ulaç yani zarf fiil değildir diyor. Burak bugün okula ödevlerini yapmadan gelmişti. Bakın yapmak fiili madan meden eki almış. Zarf fiil eki olduğunu biliyoruz artık. Nasıl gelmişti? Ödevlerini yapmadan nasıla cevap verdi? Zarf fiil oldu. Bu konuda büyüklerinle konuşmadan herhangi bir şey yapmamalısın. Ee, ne zaman yapmamalısın? Büyüklerinle konuşmadan yine konuşmak fiili madan meden zarf fiil eki aldı. Sorularımıza da cevap veriyor. Otobüs durağa gelmeden yolcularda bir hareketlilik başlardı. Ne zaman başlardı? Otobüs durağa gelmeden yine zarf fiil soruya cevap verdi. Öğrencilerin hepsi bu verimli çalışmadan çok istifade etmişti. Ne zaman istifade etmişti? Verimli çalışmadan. Nasıl istifade etmişti? Verimli çalışmadan olmuyor değil mi? Dün bakın üzerinde durduğumuz konu burada çalışma işinden bahsediyor. Bu mame isim fiil ekidir. Damden de e, hal ekidir. Dolayısıyla bu bir isim fiil oluyor. Hiçbir müşteri tarladaki ürünü görmeden satın almak istemez. Nasıl satın almak istemez? Görmeden. Bu da yine zarf fiil oldu. Dolayısıyla ne diyorum buna? Bu bir zarf fiil değildir. Çünkü zaman ya da durum anlamı katmamış. Dün üzerinde uzunca bir süre durmuştuk. Hangisinde ötekilerden farklı bir eylemsi kullanılmıştır? Lokma bile çiğnemeden yutulmaz. Nasıl yutulmaz? Çiğnemeden, adam beden zarf fiil. Şu yutulmaz sıfat fiil olur mu arkadaşlar? Evet, sohbette görelim cevapları. Yutulmaz sıfat fiil olur mu? Olmaz değil mi? Bu bir çekimli fiildir. Güzel. Küstüğün dağın odunu nu kesme. Bakın nasıl dağ kestiğin, küstüğün dağ. Bu dağ kelimesi isim t t ekini dün vurgulamıştık. Tık tik ekinden e, t t'ye dönüşebilir diye. Bu bir sıfat fiil. Anlatılınca zarf fiil, baka baka A A eki almış. Nasıl kararır baka baka zarf fiil. Ne zaman kırılır? Tokuşunca, ınca ince zarf fiil. Dolayısıyla hangisinde farklı bir eylemsi kullanılmış? B şıkkı sıfat fiil, diğerleri zarf fiil.
Devam edelim. Hangisi numaralanmış sözlerden hangisi eylemsi özelliği taşımamaktadır? Doğar da doğmaz, ermez gördük değil mi? Ne zaman er, erimişti? Doğar doğmaz. Bakıyorum burada estikçe nasıl savrulup, estikçe savrulup, dıkça dikçe zarf fiil. Çarpmak fiili anen eki aldı, kesin sıfat fiil. Durduğum, yine burada dı diye ekini gördük. Sıfat fiil, yakıcı. Yakmak kök. Burada ıcı diye bir ya da cı diye bir fiilimsi ekim var mı? Hayır, bu sözcük bir fiilimsi değildir. Devam ediyoruz. Sorusu olan bu arada hemen altta bildirsin. Zaten test bittikçe süre vereceğim. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi eylem özelliğini kaybetmiştir? Bakalım fiilimsilere bakacağız. Altı çizili kısımlar çıkmamış ama ben de güzel şiirler yazmayı hedefliyorum. Mame ekini gördüm. Bir tane olumsuzluk anlamı olmadığı için isim fiil. Hareket var mı? Eylem bildiriyor mu? Evet. O zaman herhangi bir değişiklik yok. Bu asmayı babam iki gün önce budadı. Asma dediği üzüm asmasından bahsediyor arkadaşlar. Herhangi bir eylem bildirmiş mi? Hayır. Bu tıpkı dolma gibi, sarma gibi kalıcı bir ad oluşturmuş. Bakalım bu binadan taşınmayı mame hareket bildiriyor. İçeri girmeyi ma girmeyi ma, m eki almış hareket bildiriyor. Askerler aramayı, arama işi. Burada da bir hareket söz konusu. Demek ki burada kalıcı bir ad oluşmuş fiilimsi değildir. Devam edelim. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede bağ fiil kullanılmıştır. Geçen hafta göz göre göre daha ucuzunu kaçırdım. Nasıl kaçırdım? Göre göre. Değil mi? E, E, A, A zarf fiili kullanılmış. İkinci cümlede eylemsi özelliğini kaybetmiş bir sözcüğe yer verilmiştir. Artık Amerikalılar da adam akıllı öğrendiler piyasayı. Alışverişte bizi zorlar oldular. Evet, burada bakıyorum alışveriş kelimesi. Ee, eylem hareket bildiriyor mu arkadaşlar? Evet, cevapları alalım ve devam edelim. Üçüncü cümlede cevaplar gelsin. Bu fiilimsi olur mu? Fiilimsi olmaktan çıkmış mıdır? Evet.
Hayır, hayır, güzel. Peki. Üçe bakalım. Burada, burada da e, sıkıntı yok. Üçüncü cümlede birden çok adıl vardır. Bakıyorum zamiri soruyor. Onlar var. Bir. Biz var. Kişi zamiri. Güzel. İlk zamanlar ne diyor dörtte? E, bir adı niteleyen birden çok sıfata yer verilmiştir. Bir adı niteleyen birden çok sıfata. Bunu bulmaya çalışalım arkadaşlar. Bir isme birden çok niteleme sıfatı gelmesi lazım. Var mı? Evet, yok dedi arkadaşımız. Bir isim birden çok niteleme sıfatı almış mı? Peki, cevaplar tereddütlü geliyor. Evet, ucuz ama değerli. Var, ucuz değerli, güzel. Hemen çizgimizle kontrol edelim bunu. İlk zamanlar bilseniz ne ucuz ama değerli ürünler düşüyordu buraya. Bakın, ürünler isim. Nasıl ürün? Ucuz. Nasıl ürün? Değerli. Gördüğüm gibi iki tane sıfat almış bu sözcük ve ikisi de niteleme sıfatı. Dolayısıyla D şıkkında da sıkıntı yok. Peki E şıkkına bakın. Hem sıfat fiil hem zarf fiil var mı? Şunu temizleyeyim bu arada. Var, varmış hocam. Son cümlede gelmiyor cevaplar arkadaşlar. Tereddütteyiz sanırım. Bakalım beraber. Buradaki insanlar ticaretin içinde pişince zamanla bu işin kurdu olmuşlar. Pişmek fiil, pişince ekini almış, ınca ince, zarf fiil. Peki sıfat fiil var mı bu cümlede?
Göremedim. Yok, yok, yok. Evet. Burada size şunu buldurtmak istemiş arkadaşlar. Aa, olmuş sıfat fiil dediği ama bunun olmadığını biliyoruz artık. Kurdu olmuş. Bu bir çekimli fiil. Peki devam edelim. Devam edelim. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde eylemsi kullanılmamıştır? Bakalım. Durup ne dedik? Ip, ip fiile geldi. Kesin zarf fiildir. Başka bir şey bakmaya gerek yok. Birinci de bulduk. İkiye bakalım. Uyarak yine arak erek için de demiştik. Fiile geldi. Hemen yapıştırıyoruz. Zarf fiil kesinlikle. Üçe bakalım. Ondan su ve yeşillik, çiçeklikler ve bahçıvanların ustaca fil, deve atlamaya hazır kaplanlar biçiminde budadıklarını. Bakın dık dik ekini gördük. Budamak, budadıkları bir sıfat fiildir arkadaşlar. Yine e, burada da fiilimsi var. Gerçekten de kalenin batısında, şunu biraz büyüteyim, okumakta güçlük çekiyorum. Gerçekten de kalenin batısında manastır kapısının iç kısmında Çin kapısına kadar sık meyvelikler, şirin ve küçük dereler görmüştü. Bu cümlede bakın görmüştü çift e, birleşik çekimli bir fiildir. Birleşik çekimli fiil ise zaten otomatikman çekimli fiildir ve fiilimsi olmaktan çıkıyor dedik. Daha doğrusu fiilimsi olmuyor. Ee, daha geleli alı ekini gördük arkadaşlar. Ken alı diye sıralıyoruz ya. Geleli iki gün olmuştu. Ne zaman? Daha geleli. Dolayısıyla bu da bir zarf fiil. Dördüncü cümlede herhangi bir fiilimsi yok. Sekizinci soruya geçelim. Numaralanmış atasözlerin hangisinde eylemsi kullanılmamıştır? Kör bile düştüğü çukur. Ne dedik? Fiillere t, t, d, d eki geldi. Kayıtsız, şartsız. Bu bir fiilimsidir. Sıfat fiildir. Perşembenin gelişi, gelmekten geliş bir isim fiil. Ağaç yaşken eğilir. Bu cümlede var mı? Ağaç yaşken eğilir cümlesinde, atasözünde bir fiilimsi var mı? Yok. Güzel, güzel. Bu sefer bakalım düşen yok bu tuzağa. Bakın arkadaşlar, soru çözmek bu yüzden önemli. İlk başta yüzde seksen boşken gibi bir şey vardı galiba. yüzde sekseni bu hataya düşmüş ve zarf fiil demişti. İkinci de azaldı. Şimdi hiç yanlış cevap gelmedi. Güzel. Yaş kelimesi isim değil mi? Dolayısıyla hemen diyoruz ki bu bir fiilimsi değildir. Cevabım çıktı. Diğerlerine de bakalım.
Gecikmekten gecikken nasıl adalet? Geciken adalet anen sıfat fiil eki. Ne zaman doğar? Gün doğmadan. Bu da bir zarf fiil oldu. Şu girenler çıkanlar var arkadaşlar sürekli. Bağlantıda sıkıntı yaşıyor musunuz? Yani sayı kırk kırk beş arasında gidip geliyor. Mikrofonu ayarlayamayanlar var. Yani sol alttan kulaklığı açacaksınız arkadaşlar. İnternet zayıf. Yani şeyin bağlantısında da sıkıntı olabilir. Neyse. Devam edelim. Şartlar, imkan, imkanlar müsaade ettiği sürece şartlarımız böyle demek ki. Devam edelim. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük eylemsi değildir? Altını çizmemiş yine ama muhtemelen düşkün kelimesini çizmiş. Ha pardon, olan kelimesi var burada. Olanı çizmiştir. Anen sıfat fiil. Zaten buna dedik kayıtsız şartsız. Rüzgar esmeyince yaprak kıpırdamaz. Ne zaman kıpırdamaz? Nasıl kıpırdamaz? Rüzgar esmeyince önce ince zarf fiil. Adın çıkacağına canın çıksın. Acak eki sıfat fiil eki adlaşmış bir sıfat fiil oluşmuş burada. Dibi görünmeyen suya girme. Nasıl su? Görünmeyen su. Bakın en ekinden dolayı bir sıfat fiil var. Doludan ıslanmışın yağmurda pervası olmaz. Doludan ıslanmış insanın yağmurdan burada da adlaşmış bir sıfat fiil var. Bakalım gözden bir şey mi kaçırdık? Pilava düşkün olan kaşığını yanında taşır. Rüzgar esmeyince yaprak kıpırdamaz. Sıla, sayfanın olduğu yere tıklayacaksın. Arkadaşlar e, dibi görünmeyen su ıslanmış. Buradaki sözcüklerin hepsi e, fiilimsidir. Bir kez daha göz atayım. Olan sıfat fiil, esmeyince, zarf fiil, önce ince, çıkacağına adlaşmış sıfat fiil, sıfat fiil. Burada da yine adlaşmış bir sıfat fiil söz konusu. Evet, burada beş şıkkımızda da var arkadaşlar. Sanırım bir hata oluşmuş hazırlanırken. Devam edelim. Mame ekinin işlevi ötekilerinden farklıdır.
Sen işten korkma, iş senden korksun. Bakın korkma. Yargının gerçekleşmemesine yönelik bir ek bu. Dolayısıyla olumsuzluk eki. Sırrını açma dostuna, o da söyler. Yine açma olumsuzluk anlamı var. Açtırma kutuyu, söyletme kötüyü, yine olumsuzluk anlamı var. Akıl verme, para ver, yine olumsuzluk anlamı var. Taşıma suyla değirmen dönmez. Bakın burada bir hareket söz konusu. Taşımak fiili mame eki almış. Dolayısıyla bu bir isim fiildir. Diğerleri olumsuzluk ekidir. Peki devam edelim. on birinci sorudan. Bu dizelerde altı çizili sözcüklerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Ölüm indirmede gökler, ölü püskürtmede yer. Şimdi arkadaşlar, ölüm indirmede burada çok e, nadir karşımıza çıkacak bir bilgi var. Siz önce sizden önce yorum yapmanızı istiyorum. Buradaki M eki tek başına mıdır? M D ile birleşik midir? Bu bir çekimli fiil midir? Yoksa isim fiil midir? Burada yorumları bir alalım. İndirmede, püskürtmede. Cümleyi bir kez okuyayım vurgusuyla. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürtmede yer. Burada çekimli fiil midir? Zaten sıfat fiil olmadığını anlamışsınızdır. Herhangi bir sıfat fiil eki yok. Birleşik yapılı bir fiil de söz konusu değil. Ne yardımcı fiil var, ne kurallı falan ya da atasözü deyim değil. Zarf fiil eki de yok. İsim fiil midir, bu çekimli fiil midir? Hadi bakalım sizden cevapları alalım. İsim fiil derdim. İsim fiil, çekimli fiil. İsim fiil. Çekimli fiil diyen biri kaçtı arada? Kim o? Sıla Kaygısız. Peki Sıla neden çekimli fiil olur bu? Sence? Var mı bir yorumun? Sıla Kaygısız neden çekimli fiil olur?
Cevap yoksa yok da diyebilirsin. Ya da açıklayamıyorum şeklinde. Evet, son beş saniyen yoksa ben açıklıyorum. Hocam ben film videosu izledim demiştim. Orada tekrar, ona tekrar ma ya da m getirirsek oluyor demişti. Hmm. Kalıcı at şeyle denememe, dolmama, sarmama gibi diyorsun. Anladım. Ama onunla alakalı değil bu. Onunla alakalı değil. O kalıcı atlarla ilgili. Arkadaşlar, ölüm indirmede dün bir ekten bahsetmiştim. Yerine bir şey getirirsem fiilimsi olur. Başka bir şey getirirsem ya da getiremezsem çekimli fiil olur demiştim. O ekim neydi? Makta mekte ekiydi değil mi? Makta mekte. Bu da arkadaşlar aynı anlamda değil mi? Ölüm indirmekte gökler, ölü püskürtmekte yer. Makta mekte ile aynı görevdeyse bakıyorum şuraya yor eki yakıştı mı? Hemen deneyip bakalım. Ölüm indiriyor gökler, ölü püskürtüyor yer. Bu mada mede, makta mektenin farklı bir halidir arkadaşlar. Demek ki tıpkı makta mekte gibi, tıpkı makta mekte gibi mada mede yerine de yor getirebiliyorsam bunlar çekimli fiildir. Bu ikisinin yerine yor gelirse çekimli fiildir. Yani fiilimsi olmaz. Çekimli fiil olduğu için. Hemen şuradan bir ok çıkaralım. İsteyenler not alabilir. Dün alanlar varsa madame ekleyi de e, geliştirebilir kendince. Ekleyebilir üzerine. Demek ki makta mekte, madamede yerine yor gelirse çekimli fiildir. Ama şöyle dese, e, soru çözmede ondan iyisini tanımam. Soru çözüyor ondan iyisini tanımam gibi bir anlam yok. Soru çözme işinde. Peki. O zaman bunlar çekimli fiildir. Var mı anlaşılmayan bir nokta? Peki. Devam edelim. Ülkemiz için gele ne diyor? Hangisinde buna benzer bir kullanım vardır? Ülkemiz için geleceği ayaklar altına alırız cümlesinde geleceği sözcüğü sıfat fiil eki yardımıyla türemiş ve kalıcı ad olmuştur. Hani bu açacak, içecek gibi. Hangisinde buna benzer bir kullanım vardır? Sanırım bugün de geçmişimi öğrenmek istiyorum.
Gördüğüm gibi arkadaşlar gelecek ve geçmiş örneğini vermiş. Diğerlerine de bakalım. Yazacağımı hareket bildiriyor. Geldiğimi hareket bildiriyor. Yaşanmış şeyler hareket bildiriyor. Çalışmayı hareket bildiriyor. Ee, burada da gelecek ve geçmiş dediği için kalıcı bir ada dönüşmüş arkadaşlar. Peki. Bu diğer testi bu süre zarfında yetiştirebilir miyiz? sekiz dakikamız kalmış.